Biliyorsunuz ki birkaç yıldır çıkmış ve birkaç aydır ki tanınmış olan Schoolboy Runaway'nin çakma versiyonlarını oynayacağım ve deneyimleyeceğim. Hadi ilkten başlayalım. İlk oyunumuzun adı Schoolboy Escape. Hadi başlayalım. Bu ne lan, tarihi kitap mı? O güzel. İnterneti söndürdüğüm için artık reklamlar çıkmıyor.
The referee's blind.
Ha, baba bir şeyler diyor. Bir ayağa kalkalım, tamamdır. Bir odanın içine bakalım, odanın içinde neler var. Güzel, anahtar.
What a drag! What a drag!
Bir kendi kendine konuşma. Bir bekle. Buralara da bir bakalım. Hiçbir şey yok burada. Bir dakika, tamam. Onu da aç. Yok ya, hiçbir şey yok. Oğlum buradan kaçsak ya işte, burada pencere var, aç kaç. Niye bizi uğraştırıyor?
This is locked. This is locked.
O kendisi bir kimyager olduğu için gördüğünüz gibi işte. Kimya mühendisi. O burada da motorcu olmak istiyor. Tamamdır. Bir de buraya bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Şimdi bir dışarı çıkalım.
The main door is locked.
Evet, burada da hiçbir şey yok. Bu ayağı hep büyük ya burada. Evet, burada bildiğimiz gibi Schoolboy'daki gibi.
I wonder who is at the door this hour.
Tamamdır.
I'll go check.
Hemen kaç kaç kaç.
What a drag! What a drag!
Tamamdır. Oğlum niye yan yan gidiyor? Ah, dışarı çıktı.
I need to find another way.
Hemen biz o bir odalara bakalım. Kapıyı kapat. Ha, burası duş olmalı. Açabiliyoruz mu? Güzel. İçerisi bayağı büyük. Bura, evet, bu tarafta tuvalet falan var. Buralarda bakalım bir şeyler var mı?
I need to find another way.
Tamam başkan ya, sen bir sus. Aç aç aç, hepsini aç, kapatma. Zaten bir şey olursa bizden biliyorlar. Aa, üstüne bastığında da açabiliyoruz. Tamam, burası küve. Aa, geçemiyoruz içeri.
I really want to go out.
Sadece kapının önüne kadar geçelim. Buralarda hiçbir şey yok. Kapımı açalım. Biz buraya da saklanamıyoruz tabii.
I should check on the boy.
I need to. I need to. I hope she has not noticed that I left.
This is locked.
Oo, babanın odası bu ne lan? Kral sarayı gibi. Buraya geliyor.
Dad, Dad, turn off the washing machine. I need to turn it on for my escape.
Anne bizi nereden buldun? Darbeci kan. Hemen.
Come here! Come here!
Niye vuruyorsun?
Now, you have to clean.
Oğlum bir de görev çalıştırıyor ya. Çok çakma işte. Çakma bir şey olduğu gibi hemen anlıyoruz ya, bu çakma.
Show me that broom power.
Yok ya, kaçıyorum ben. Kaçıver. Aç lan kapıyı. Şaka mı yapıyorsun? Oğlum bir yer sulu değil. Ben de diyorum bu ne lan, yağmur mu bastı buraları? Oğlum aksiyon yaşıyoruz. Uy, geçtik bu turu. Güzel. Şimdi buradan kaçmaya. Escape oynuyoruz ya bu. Roblox şeylerine döndü ya bu kaçış simülasyonlarına. Bir dakika lan, buradan geçemez. Allah. Vaktinde geçtim. Oğlum en güzeli buymuş lan. Güzelmiş. Bu hoşuma gitti. Ölmesi bile gülük. Çok komik ya. Bekle kral. Biraz geri gel. Dünyanın üstünden geçiyoruz. Dikkatli olmamız gerekiyor. Tamamdır, bunu da geçtik. Şimdi labirente geldik. Ha, burayı künçlerden geçeceğiz. Yanlardan. Bu taraflardan geçmemiz gerekiyor. Niye koşmuyorsun sen? Bir dakika, biz nasıl geçelim buraya? Aha, şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Tamamdır. Çözdük oyunu. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Hadi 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 git bakalım. Yetişiyoruz. Çıkacağız bu okuldan. Bir daha bu okula geri gelmeyeceğim. Sıradaki sıradaki. Zaten okula bildiğin tuzaklar kurmuşlar ot. Allah mı ne? Allah belamızı versin oğlum. Bir daha yapacağım.
Sonra son oyuna geçelim. Burayı geçemiyorum ya. Bu son yaptım yaptım yapamadım, sıradaki oyuna geçeceğim. Sabırlı ol. Yok ya, sıradaki oyuna geçiyoruz. Güzel bir oyundu.